Hepinize selamlar dostlar. War Thunder'da yeni bir İtalyan pizzası gelmiyor ki geçmiyor ki sizlerleyim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere en son şöyle bir ilerlememiz bulunmaktaydı. Gördüğünüz gibi İtalyan ağacında hiçbir şekilde bir premium ağaçtan tank almadım arkadaşlar. Bunun sebeplerinden bir tanesi İtalyan tanklarını baştan sona premiumsuz bir şekilde kasmaya çalıştığımız bir seri olduğu için arkadaşlar. Gayet de güzel bir şekilde ilerleyişini sürdürüyor ki şayet gün geçmiyor ki İtalyan tankları bizi zorlamasın. Öyleyse yavaştan maçımıza geçelim ve efsane anlara hep beraber şahit olalım. Dostlar videoyu çok kısa bir şekilde bölüyorum. Bölmemin sebeplerinden bir tanesi ise bu Altın Kartal etkinliğinde hangi tanklarımı aldığım ve bu tankların videoları tabii ki de gelecek arkadaşlar en yakın zamanda. Öncelikle şöyle Amerika'dan bir T-28'imiz, Sovyetlerden 2S-38 tankımız bulunmakta ve son olarak İsrail'de ise Shotkal Dalet aldım arkadaşlar. Bu tankların her birinin bir videosunu çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Şayet ki tek bir sıkıntı var. 2S-38 biraz fazla zorlayacak çünkü kendisi hem hafif zırhlı hem de pek delme yeteneği düşük olan bir tank. Ama çekmeye çalışacağım bunun da videosunu, öyle söyleyeyim. Öyleyse iyi seyirler arkadaşlar. Dostlar M3 A3'ümüzle sizlerleyiz. İtalya'nın mükemmel tankı ile, poşet tankımız ile, poşet kelimesini koymazsak olmazdı bu arada. Kendisi gerçekten bir poşet, biliyorsunuz, hafiften delemeyen bir poşet. Bu arada arkadaşlar dün neden video gelmediğini soracak olan arkadaşlarımıza hemen küçük bir özet şeklinde söyleyeyim. Arkadaşlar dün gene mesaim vardı. İş yerindeydim, çalışıyordum bayağı. Eve geldim de zaten pertim çıkmıştı artık, bayılıyordum en son evde böyle şaşı bir şekilde bakarken buldum kendimi bir anda. Anam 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 anam. Ölüyorduk. Ay, Allah, ölüyoruz. Yapma etme, eyleme abi. Abi eyleme. Yanıyoruz. Yanıyoruz. Yanmayı da geçtik. Haşet etti bizi. O zaman next tank. Zirnih. Gel buraya sen. Dın dın dın. Efsanevi Zirnih'imizi aldık. Patlayıcısıyla beraber. Çok bir patlayıcısı yok ama yani iş yapıyor. Efsaneler yaratabiliyor. Dın dın dın. Hadi senin biraz daha hızlı. Biraz daha hızlı senin.
Yürü aslanım. Ki yürüyebilirse. Kimse de göstermiyor, şansa bak. Aha lan kimse göstermiyor dedik, M3 gösterdi. Kendini. O da bir binanın arkasına attı kendini aynı hızla. Şöyle gitsek. Zınk. Ih ulan isabete bak be. Kaç. Biraz rezil kaldık galiba. Ne dediniz bu konuda peki? M3. Oy çok güzel oturtmuşum be. Zirni'yi sırf bundan dolayı seviyorum da bir uçağımız var diyeceğim. Kendimizi seyfe atabilirsek. Yoksa öldük. İnşallah ölmem. Bismillah. Gel gel baba. Babaannenin kamuklarına vur. Babaannenin kamuklarına. Tövbe. Ulan mermi bitti ya, bir yandan dodge atacağım derken. Neyse dur, bir daha geliyor, bir daha geliyor. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gel artık. Asist geldi be. Bu arada mesaj bana geldi arkadaşlar. Geç söylemeden geçemeyeceğim ama bizim uçak mahvolduğu için artık Jortingenstraße. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Evet, Zirni'yi de şişlemişler. O. Mesaj yağıyor. Dur lan. Ver lan bizim şu uçak savarı. Dın dın dın. İtalyan pizzası dağıtmaya geliyorum aslanlarım. Çekilin yoldan. Pam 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 pam. Lan şurada da mı pizza var? Bana mı öyle geliyor? Bir saniye. Vallahi pizza var. <laughs> İtalyan pizzasının gücü adına geliyorum. Pam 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 pam. Pizza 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 pizza. Pizza. İtalyan pizzasının gücüne bak. İtalyan pizzası. Oh yeah. Aha. Yalnız bir uçak geliyor arkadaşlar. Şöyle bir taradık. Anam anam beni vurmayın baba. Babo beni vurmayın babo. Allah. Ama kanka.
Tara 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 tara. Ulan bir daha vurabilsek. Ah bir daha vurabilsek. Şu taş yüzünden vuramıyoruz. Tilt oldum. Hayır, intihara gittiler. Adiler. Aha. Geliyor. Aslanım benim be. Aslanım benim be. Oh, bir asist aldık buradan. <laughs> Bizim adama bir şeyler olmuş ama. Bir hafif tank gördüm ben. Ona doğru gitmek istiyorum. Şöyle bir bomba atalım ya. M3. Dın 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 dın. Delemiyoruz cihaz gibi ama. Pek de umurumda değil. Dit dit dit. Oh. Oğlum aniden çıkma lan yukarı. White babanın ama. Nişancımı vurdu. Ulan gitmeden önce. Aa, öldüremiyor. Enayi. Crit attım nasıl olduysa. Benim haberim yok, crit atıyorsun. <laughs> Vurma artık, vurma. Vurma babanın. Vurun. Şunu vurun artık. O zaman next. Sıradaki maçta sizlerleyiz arkadaşlar. Geçen maç gene bir kamyon maymunluk, bir kamyon andik kundik olay yaşanmasının ardından tabii ki de keser mi bu tank bizi? Kesmez babo. Bu arada %150'lik bir araştırma booster'ım vardı arkadaşlar. Onu da bastım. Üzerine daha %30'luk da var. Onu da basacağım biraz sonra. Bir dahaki maçta da onu basmayı planlıyorum. Güzel bir maç olmazsa maalesef ki yanacak. İnşallah güzel maç çıkarabiliriz. Aslında var ya, direkt şu B'ye gitseydik diyeceğim. D. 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 Bir B'ye girebilirsem. Oh. Giriyoruz valla. Allah aman yarabbi onlar. Oh. Kaç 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 kaç. Zınk. Aa, crit attım lan. Zınk. İsabet. Vurma sana babasına. Yanıyorum. O ne lan? Oh. Beynim yarıldı. Adam harbiden de beynimi yardı bu arada. Oh. Sanırım premium tank zamanı gelmiş milletin. Şu anda herkes premium tanklar alıp geçiyor oyuna. Yapacak bir şey yok. İndirimler çok iyi. Ben de bir sürü bu arada premium tank aldım. Altın kartallı en azından. Hatta onları da muhtemelen oyun girişinden sonraki bölüme koymuş olabilirim de arkadaşlar. Ki şayet koyduysam zaten şimdiye de görmüş olursunuz. Şu anlık fena ilerlemiyoruz. Gibi gibi gibi. Birazdan bir asist alırız. Da. Tam peki bir maymunluk denemedik mi? Ulan tank. Oh.
Tankımız yanmasın. Deneyecektim bir maymunluk ama. Bir tank yanıyor. Zınk. Hiçbir şey de olmayacak değil mi ona? Tam düşündüğüm gibi. Kaç baba, ona hiçbir şey olmaz. Dön arkana git. O adam orada var ya. Kale gibi oturdu bekliyor.
Patlayıcı mermi
Lynx diye yemeyelim de bir tane şimdi. Abo. Oğlum %150'lik bastık ya zaten. Ne oluyorsa hep bu boosterlar yüzünden geliyor başımıza. Oh. Dur bakayım. Oh! Ne alaka ya? Bir de yediğimiz topçuya bak. Allah'ım kafayı yersin. Selamünaleyküm. Oh! Kaçın. Bas geri vitesi bas. Öyle bir vuruş yok yalnız. Beynim yarılıyordu az kaldı. İnşallah oyun sesi benim sesimi bastırmıyordur. Ne oluyor lan? Aman yarabbi, bombalar yağıyor, yordu kafamıza. Öyle bir şarkı vardı. Bombalar yağarken şehre miydi? Öyle bir şeydi. O baba yo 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 yo. Şşş. Sessiz ve o ne oğlum, düşman dört bir yandan. Mini haritayı daha yeni gördüm. Şşş, ben aslında yok. Oğlum adamlar harbi dört bir yandan gelmiş. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Alo memur bey. Memur bey. Yan taraftan da biri yılanladı. Kimse yok mu? Memur bey. Ananı avradını. Eyvah. Galiba sıçtık arkadaşlar. Vurma papoy. Vurma papoy. Korkuyorum baba. Ananı avradını. Yükseklik arttırıcı çalışmıyor. Ne yapayım? Şu an sıçıyoruz farkındaysan. Eyvah. 7, 6, 5, 4, 3. Oh babanın nikahına toprak atayım ya. %150'lik booster'ı bastık ya. Başımıza gelmeyen kalmaz zaten. Başımıza gelmeyen kalmaz. Lan uçak savara geçsek ya. Mi? Kaç deriyordu bu? 91. Deneyelim be. Bir deneyelim be. Aha gene bana geldi. Mesajlar yağıyor. Mesajlar yağıyor.
Oh maşallah. Telefon gene coşmaya başladı. Hadi bakalım hayırlısı sonumuz. Bugün telefonumuz bol keseden mesaj atıyor. Ben şöyle sessize de alayım bir yandan arkadaşlar. Oh! Telefonu... Oy! Oturttum lan öyle. Telefonu sessiz alayım derken ölüyordum dedim. Lönk diye oturttum vallaha. <laughs> Boy. Şimdi şurada birini gördüm. Kaçtır kaçtır gidiyorum, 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 gide gide gidiyorum, gidi gidiyorum. Selamlar. Burada ne oluyor lan? İsabet mi? Oha! Kanka öl, vurma beni. Beni vurma baboy, karanlıktan korkuyorum. Onun wait. Çekilsene kanka abi. Şurada şu arkadaşa bir selam vereyim. He? Kanka yeşil yanmıyor muydu? Ben yanlış gördüm. Onu ne uğradım. Vurma baboy. Baboy vurmayın. Garibana vurmak günahtır, vurmayın. Ananı harbi kötürüm kaldı. Ananı avradını. Next. Arkadaşlar sıradaki maçımızda sizlerleyiz. Bu seferse Sina çölündeyiz. Haritanın ismini sırf şey yapacağım derken takozladım ya. Böyle kaldım böyle löps diye. Ne oluyor lan, bizim adamı deli dehşet vuruyorlar. Obo, dişlere bakar mısın? Peki hocam. Tepenin hakimi kral, oyunun kralıdır dedikleri şey. Oo. Bizim namlu yerinde durmuyor ki ben adamlara ateş edeyim. Nerede? Denedim. Babayı. Şeye gittik, karavana gittik. Karavandaki adamları vurduk yanlışlıkla. Adam ne güzel tatilini yaparken şimdi kafasına kocaman bir top mermisi geldi. Ona lan. Zınk! Gene isabet şaşırtmadı. Delmeyeceğini biliyorum ama gene öylesine sıkıyorum ya. Müthiş bir şeyim bence ya. Yalnız o bize bir tane sıktı mı bizi indirir lapüs diye aşağı. Wink. Maymun timing. Ulan hepsi de kıpkırmızı, şansa bak. O KV2 ne yapıyor lan orada? Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli sularda yüzüyoruz. Buradan çıkmamız lazım sanırım. Biraz daha tehlikeli sulara gitmeye ne deriz? Ne dedik daha doğrusu?
Şöyle bir sızma operation. Oy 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 oy. Selamlar. K2 delemiyoruz. He? O isabete bak. Bir daha isabet. Kaçın kaçın. Allah. Vallahi götü ölmedik. Oh. Ulan birini bir de delsek. Oh ulan bir de birini delebilsek. Öyle bir maymunluyoruz ki şu an. Ulan KV2'nin bize bakışa bakar mısın oradaki peki? Dehşetul vahşet. Biri geldi. Uçak mıymış lan? Tüh. Ben de adam sandım ya. Ki dibimizde var şu anda biri. İsabet mi? Bizim tank sakattır. Bir daha isabet. Oh ne güzel. İsabetlere gel. Hello. Oha! Sünnet ettiler beni. Vallahi sünnet olduk. Peki o sırada uçağa geçmemiz yok mu? Belki uçağa geçersek hani. İt dalışı. Kanka sen niye bana bir anda öyle bir artistlendin ki? Adam bir anda bana erkeklik yaptı aslında. Bakalım bizi şişlediler galiba. Yo. Şöyle bir maymunluk daha deneyeceğim. Ki başarısız. Şurada var bir tane sanki ama deneyebileceğimiz. Bir tur daha atıyoruz. Hocam. Bir tur daha denemekten zarar gelmez. Bir tur daha deneyeceğim. Yok, kaçırdık galiba. Göremedim şu anda onu. Gidelim baboy. Buralarda bize ekmek kalmadı. Allah'a ekmek yok. Bizim tankı da şişlediler. Bu adam hala yaşıyor ya, helal olsun ya. Ben peki bir uçak savar şovu yapmam yok mu? Deneyelim. Lan. Çevir bakayım kafayı bir. Oha! Hani spam koruması? Ugh. Tanka yediğimiz mermiye bakar mısın? Alakasız bir şekilde patlayıp bizi öldürüyor. Dalga geçse daha az üzerime alınırdım anasını. Dur lan şunu alalım. Çevir kafayı.
Babayı. Oh, isabete bak. Aa, hareket edemiyorsun ha? Aslanım benim. Gel buraya gel. Herhalde kaçamazsın bu kadar sürede ha? Aslan. Oh! Nereye? Oh! Taşak geç. Dalga geçse de. Oh! Arkadaşlar bugün bir kez daha İtalyan tanklarının neden oynanmaması gerektiğini, neden kasılmaması gerektiğini bence net bir şekilde anlamış bulunmaktayız. Zınk! KV2 denendi. Oy! Tamamdır hocam. Neden kasılması gerektiğini bir daha anlamış olduk bu sayede. Hocam sen peki? Peki senin bir kaşınman yok mu bize? Bize karşı atraksiyonu var ama. Oğlum bu sefer kaçtı ya. Vallahi güzel kaçtı, yalan yok. Ben de şey yapamadım, yönü alamadım. Ah. Çok maybet oldu buraya. Vallahi. Tamamen bana yazar şu an. Peki ya bir bitirici falan? Yok, saldı. Tamamen gitti yani Cumburlop. O ne lan? Şöyle bir uçak savar falan olsa da denesek ya. Puan vermek istemedim sebepsizce şu anda. Oh, ulan uçağı da düşürdük ha giderek. <laughs> Şu anda bir uçağımız, bir tankımız, <laughs> öteki her şey sıfırda sıfır gidiyor. Oh ne güzel. Zınk. Oh. İyi, namlumuz hala duruyor. Namlumuz sağlam olduğu sürece her türlü maymunluk. Artık pek deneyemeyeceğiz galiba. Oh. Hocam bizi çok sağlam şişlediler ama ya. O zaman evet dostlar, bir videonun daha maalesef ki sonuna geldik. İtalyan pizzası videosu buraya kadar da. Umarım videoyu beğenip abone olmayı unutmazsınız arkadaşlar. Destekleriniz gerçekten çok makbule geçiyor. Öyleyse görüşmek üzere. Hoşça kalın.